Değerli yarışseverler, İdman Pisti programı başlıyor. on üç Şubat Salı günü Antalya'da start alacak atların idman pisti görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. iki numarada Hışman in My Heart görüntüde Caner Tepe ile on bir Şubat'ta yaptı galobunu, altı yüz otuz sekiz son dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. İç pistte çalıştı. üç numarada Semboltay görüntüde bini bir on nokta sekiz son dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. İzmir'de Murat Tokçalar'la on Şubat'ta çalıştı. dört numarada Son Emir görüntüde Gökhan Kalın'la çalıştı İzmir'de. bini bir on üç son dört yüzü yirmi dokuz oldu dört Şubat'taki galobunda. Güneş Kral dışta, Şafak Zamanı içteydi. Mürsel Kayış'te çıktı idman pistine. altı yüz kırk bir buçuk son dört yüzü yirmi sekiz oldu. bir numaralı Aksuhan altı yüz kırk iki nokta yedi son dört yüzü yirmi dokuz oldu. Enes Üstün'le on bir Şubat'ta çalıştı İzmir'de. iki numaralı Albayhan görüntüde. Albayhan Apranti İdaresi'nde Antalya'da sentetik pistte bir kenter yaptı. üç numarada Gerçekçioğlu bini bir on buçuk son dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. Sentetik pistte Apranti İdaresi'nde on bir Şubat'ta çalıştı. on bir numarada Bertan Eren Dursun Ökten'le çıktı idman pistine. altı yüz kırk son dört yüzü yirmi sekiz nokta sekiz oldu. Sentetik pistte çalıştı Bertan. bir numaralı Saad'ın Kasırgası iç pistte yaptı galobunu Halil Polat'la on bir Şubat'ta. altı yüz kırk iki buçuk son dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu Saad'ın Kasırgası'nın. iki numaralı Mahmut Usta görüntüye geliyor şimdi de. Sinan Özen'le çalıştı on Şubat'ta iç pistte. sekiz yüz elli beş nokta bir son dört yüzü yirmi yedi nokta dört oldu. üç numarada Gözümüz Aydın iç pistte çalıştı. altı yüz kırk bir nokta iki son dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. Halil Polat'la on bir Şubat'ta çalıştı.
dört numaralı Kara Korsan dıştaki safkandı. Baran Çakmak'la çalıştı iç pistte. bin iki yüzü bir yirmi altı buçuk, bin bir on iki son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu Kara Korsan'ın. beş numaralı Kızıl Gezegen iç pistte çalıştı Eren Dursun Ökten'le on Şubat'ta. sekiz yüz elli altı nokta dokuz son dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. yedi numarada Eski Toprak iç pistte çalıştı Eren Dursun Ökten'le on Şubat'ta. altı yüz kırk üç buçuk son dört yüzü yirmi dokuz nokta bir oldu. sekiz numarada Yağız Eren görüntüye geliyor. İç pistte çalıştı Yağız Eren. İsmail Dinar'la bin bir on üç nokta sekiz son dört yüzü yirmi dokuz yaptı on Şubat'ta. bir numarada Forever Justin görüntüde. sekiz yüz elli bir nokta dört son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. Sinan Özen'le çalıştı on bir Şubat'ta. iki numarada Katerina. İç pistte Nurettin Şen'le çalıştı on bir Şubat'ta. sekiz yüz elli buçuk son dört yüzü yirmi beş oldu Katerina'nın. üç numaralı Medicane görüntüde İsmail Dinar'la on bir Şubat'ta çalıştı. sekiz yüz kırk dokuz nokta dokuz son dört yüz yirmi üç nokta yedi oldu Medicane'in. dört numaralı Persian Rose iç pistte çalıştı. Son koşusunu kazanan Safkan Murat Aydoğdu idaresinde sekiz yüz elli nokta iki son dört yüzünü yirmi beş nokta bir yaptı. yedi numaralı Continuous görüntüde Çetin Taş'la on Şubat'ta çalıştı bu safkan. sekiz yüz elli bir nokta üç son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. sekiz numarada Kelpi görüntüde iç pistte Onur Yılmaz'la çalıştı. sekiz yüz elli bir buçuk son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu Kelpi'nin. dört numarada Çağlayan Bey, Botan Baydan'la on bir Şubat'ta çalıştı. sekiz yüz elli sekiz buçuk son dört yüzü yirmi dokuz buçuk oldu Çağlayan Bey'in. Şimdi görüntü yedi numaralı Quattro geliyor. Apranti idaresinde on bir Şubat'ta çıktı idman pistine. sekiz yüz elli yedi son dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu Quattro'nun.
dört numarada Süper Sadi iç pistte çalıştı Emre Nalbant'la dokuz Şubat'ta. sekiz yüz elli son dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu Süper Sadi'nin. yedi numarada Ice Tea görüntüde iç pistte çalıştı Eren Dursun Ökten'le yedi Şubat'ta. bini bir sıfır dört nokta dört son dört yüzü yirmi beş nokta dört oldu Ice Tea'nin. sekiz numarada Best of Rock iç pistte yaptı galobunu Eren Dursun Ökten'le altı Şubat'ta. bin iki yüzü bir yirmi bir, bin bir sıfır yedi son dört yüzü yirmi altı nokta dokuz oldu. on numarada Bossy Boy iç pistte yaptı galobunu Onur Atmaca'yla. sekiz yüz elli bir nokta iki son dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. on üç numarada mister Trex görüntüye gelen son safkan iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli bir buçuk son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. İsmail Yıldırım'la on Şubat'ta yaptı galobunu. Değerli yarışseverler, yedi koşudan oluşan Antalya İdman Pisti programını izlediniz. İdman Pisti programı burada son buldu. Hepinize bol şanslar, mutlu günler.